Merhabalar dostlar, Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz videoda artık ödül sayısını altıya çıkarttığımızı söylemiştik. İlk üç kişi Grand Coins, diğer kalan üç kişi ise en çok oynayanlar para alacaktı. Şimdi hemen videoya tam olarak girmeden önce kazananları bir görelim. Birinci Tura Link yüz otuz dört saat ile yüz Grand Coins aldı. İkinci Andre Leo yüz saat oynayarak elli Grand Coins aldı. Üçüncü Mia Lili ise seksen saat oynayarak yirmi beş Grand Coins aldı. Dördüncü Yusuf Çatalbaş yetmiş sekiz saat oynayarak beş yüz bin dolar. Tarık Links elli bir saat oynayarak beş yüz bin dolar ve Hamza Hamza elli saat oynayarak beş yüz bin dolar kazandı. Bu kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Evet, siz de arkadaşlar ailemize gelip hem Grand Coins hem de para kazanmak istiyorsanız o haftanın en çok oynayan, oyun süresi olarak oyunda duran en çok altı kişiden, ilk altı kişiden olun. Grand Coins ve para kazanın oynama saatlerinize göre. Şimdi ailemize nasıl geliyorsunuz? Hemen öğrenelim. Ardından Battle Pass'ten araba çıkartacağım. Bakalım hangi araba çıkartacağız ve sonrasında ise değişik şeyler yaparız yine. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server bire girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir N P C var. Oradaki N P C'deki kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine D N Z yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese elli bin dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Araba açmamıza son bir level kalmıştı. O yüzden günlük görevleri yapmamız lazım. otuz beş level Premium Plus olduğu için ben de bu araba çıkartabileceğiz. Ve bu çıkarttığım arabayı da yine aileye hediye ediyorum arkadaşlar. Yani bugün çıkartacağım arabayı hepiniz kullanabileceksiniz. O yüzden hangi araba çıkacak sizin için de bu çok önemli. Şimdi bugün hangi görevler var hemen bakalım. Hem de siz de arkadaşlar bu görevleri yapmayı öğrenin. Her videoda farklı farklı görevler yapıyorum nasıl yapacağınızı. Mesela diyor ki buy weapons in the ammunition store. Ammunition store'dan silah al diyor. Fakat bunu alabilmeniz için silah ehliyetinizin olması lazım. Bugünkü görevler biraz sıkıntı. Polisten kurtul diye de bir görev var. Yaşamak için, bir yerde yaşamak için, e, ev kirala tarzı bir görev var arkadaşlar. O bugünkü abi bütün sıkıntılar şey ya, bütün görevler sıkıntı. Birinin arkadaşlar kafasına poşet geçir diyor, çanta geçir diyor. Bu görev de taksi çağır değil, taksicilik yap. Make an order in a taxi, yani taksi arama aldı yani taksicilik mesleği yaptı yani kısacası. Vallahi bütün görevler sıkıntı arkadaşlar bugün. Şimdi size göstermek için, e, biraz paramız gidecek. Bunu yapmanızı tavsiye eder miyim bilmiyorum. Ben hani puan almak için yapayım. Bir ev kirala diyor yaşamak için. Kiralayalım abi onu. Çok para gitmez diye düşünüyorum. Bakacağım kiralık evler ne kadar. Bugün görevler hakikaten sıkıntı yani, şansıma bak. Bayağı şanssızım abi bugün. Gidelim abi, bizim kazıkçı Abigail abla mıydı? Oraya bir gidelim. Evet, geldik emlakçıya. Hemen şuradan bir yer kiralayalım. En ucuz yani, oturmayacağım zaten kazıkçı Abigail abladan. kırk beş bin dolar. Ha bak bu olur. kırk beş bin dolara var. elli bin dolar. Şu kırk beş bin dolar olur. Rent.
Evet. Yaptık. Ofis görevim de varmış. Battle Pass de varmış. Ofis görevimden on iki bin doları geri aldım. O iyi oldu abi. Evet, bunu yaptık. Şimdi arkadaşlar şu görevi yapmak için bakın. Put a bag on person's head. Bunu yapmayı bilmiyorum. Şimdi Yusuf'tan öğreneceğiz bunu. Bir de bunu herkese yapamıyormuşuz galiba, değil mi Yusuf?
Evet abi.
Neden peki herkese yapamıyoruz bunu?
O illegal oluyor biraz abi. Polisler falan yapıyor onu da. Yani robo falan.
Ha, anladım. Şimdi yapacağız. Evet, Yusuf'u bekliyorum ben şimdi arkadaşlar. Evet, Yusuf süper lüks arabasıyla geldi. Adam zengin. Şimdi nasıl yapıyoruz Yusuf, anlat bakalım.
Şimdi markete gideceğiz abi.
Evet.
Ee, o- oradan torba alacağız.
Ha, dükkana gidiyoruz yedi yirmi dört.
Evet.
Evet dostlar, duydunuz. Haritada kırmızı dolar işaretli Store yirmi dörde yediye gidiyoruz. Oradan torba alacağız. Kafasına gel. Yani bu adam kaçırma için mi kullanılıyordu?
Evet abi. Evet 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 evet.
Adam kaçırma olayı, evet. Adam kaçırmayı şimdi biz kendi aramızda yapacağız. Tanıdık olduğumuz için birbirimize. Ama başkasına yaparsanız sıkıntı yani, illegal bir olay. Haberiniz olsun. Şimdi geldik. Zaten orada görmüştüm daha önce ona benzer bir şey. John Hopkins abimize. Buradan hangisini alıyorduk?
Hitback abi bak. En, en yukarıda sağda.
Ha evet, Hitback. Kadının eli gözüküyor. Kadın elinden şey gözükmüyor. Evet, Hitback'i aldık arkadaşlar. üç bin dolarda ücreti var. Şimdi burada kafana mı geçelim, evin orada mı yapalım?
Evin orada yapalım abi.
Tamam. Haydi bakalım, gidiyor. Sende Premium Plus var mıydı?
Var abi.
Battle Pass için.
Var. Yok. Plus yok. Normal premium var.
Ha, şimdi şey araba çıkartacağız. Bakalım ne verecek. otuz beş leveldi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Onun için yapıyorum. Şimdi araba çıkartacağız. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, bu çıkarttım. Arabada ailenin olacak. E, çıkarttıktan sonra Yusuf şey yapacağız. Plaka ve sigortaya gideceğiz.
Olur abi.
Bu çıkarttığım arabayı da sigorta yaptıracağız. Ailemize bir arabada kazandırmış olacağız.
<clears throat>
Evet. Şimdi ne yapalım?
Abi şimdi üstüme üstüme G bas.
Bastım.
Ee, üçe bas.
Evet, Basic Actions.
Ee, altıya bas.
Illegal Actions.
Ee, oradan da iki.
Put. Evet, put on take off the bag on head. Buna basıyoruz arkadaşlar. Ve bakın şimdi Yusuf'un kafasına. Aa, vallahi de bir şeyler yapıyorum lan. Kafandan daha çok göğsüne möğsüne bir şeyler yapıyorum. Evet, Yusuf'un kafasına geçirdim görmüş olduğunuz gibi.
Tamam.
Tamam.
Şey yapayım. Ben bunu istiyorsan sana resmini atayım nasıl durduğunu ben de.
He, sen at bakalım bana. Bende şu an kafanda şey var. Torba var. Ama sen böyle zebani gibi olduğun için her yerinden boynuzlar çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Azrail sopaları falan.
Ben şimdi sana bunun abi direkt S S'ini atayım. Ben de böyle duruyor.
Attığın resim gelmedi lan. Niye böyle oldu?
Gelmiştir abi.
Bu ne ya? Çok saçma sapan bir resim geldi bana. Bu ne oğlum?
Evet, böyle gözüküyor şu an benim ekranım böyle.
Ha, tamam.
Şimdi şimdi tekrar aynısını yapıp benden çıkarıyorsun bunu.
Ama sen şöyle first person'dayken böyle gözüküyor.
Hayır, hayır, komple böyle. Onun başına geçtiğim an böyle.
Komple böyle oyunu göremiyorsun yani şu an.
Aynen. Tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Oha arkadaşlar bakın, bu kafasına poşet geçirdiğimiz kişi oyunu göremiyormuş. Şimdi çıkartacağım değil mi ben senden bunu?
Evet, aynısını yaparak çıkaracaksın abi.
Aynen, put on. Evet, çıkarttım.
Ha, şimdi çık.
Aa, acayipmiş ha.
Oh be, dünya varmış.
<laughs> Şimdi bakalım oldum mu otuz beş ya da otuz altı mıydı neydi, şimdi bakalım. Evet, otuz beşim. Evet, şu an arabayı açabiliyorum dostlar. Bakalım ne çıkacak. altı tane sandık var önümde. O piti piti. Şimdi hangisini açsam acaba? üç tane yukarıda var, üç tane aşağıda var. Hangisini açayım?
Abi sana bırakıyorum kararı.
Sağ alt çapraz açtım. Ne verdi? Oğlum bir kere de lüks araba ver ya. B, eski B M W'den verdi galiba. Ne çıkarsa bahtımız oldu. Obermah M altı. B M W M altı verdi. Evet, eski B M W'ciler sever bu arabayı. Buna sigorta yaptırmaya gerek var mı?
Yok, sigortaya gerek yok. Ya parası para etmiyor da.
Tamam, buna sigorta olsun arkadaşlar. Ailemizin yeni arabası. Hayırlı uğurlu olsun. Kullanmak isteyen bu B M W M altıyı kullanabilir. Gidelim, sadece buna plaka alalım. Gerisi önemli değil. Evet, plakacıya gidiyorum. Bunun rengini boyatmak ister miyiz acaba? Rengini boyatsak mı ki bunu? Siyah mı yapsak bunu?
Olur abi.
Ne, ne renk yapalım buna?
Abi sarı yapalım mı yine buna da?
Sarı.
Hı.
Oğlum B M W sarı olur mu ya?
Ne bileyim, bir içimden geldi.
<laughs> Taksi gibi dolaşırsın etrafta valla. Evet, plakacıya geldik. Kore abi de yılların burada adamı, hiç değişmiyor, hep burada. Evet, rastgele plaka aldım dostlar B M W M altıya. Şimdi bir de modifiyeciye gidelim. Bunun şeyi ucuzdur. Bunun altına bir neon çakayım ben Yusuf.
Olur abi. Cam filmde yapalım buna. O da ucuzdur.
Ha, cam film de yapalım aynen. Ama sarı güzel olmaz. Sen başka renk düşün.
Tamam, tamam. Başka? Kırmızı yapalım.
Kırmızı olur.
Boş.
Evet, boş. Şimdi arabanın rengini kırmızıya boyayacağız. Hemen boyayalım. Şöyle bir kırmızı, cırtlak kırmızı, on bin dolar. Bu arabanın şeyi güzel. Ee, ucuz. Oo, siyah cam yaptık. altmış bin. Oo, çok güzel oldu.
Ama şey U, çok iyi oldu abi.
Çok iyi oldu ha. Bir de neon çakalım buna.
<clears throat>
yüz otuz binmiş ama değer. Çaktık. Bayağı para harcadım arkadaşlar buna. Xenon bakın. Xenon da taktım yirmi bin dolara. Aracımız hazır. Şöyle motor. Bakın nasıl. Şeyleri nasıl yakıyorduk xenonları ya? Yanmıyor şu an.
Gece yanıyor abi.
Ha, gece yanıyor. Manuel tuşu yok değil mi?
I ıh.
Alta beyaz neon da çaktık arkadaşlar. Yeni aile aracımız. Hayırlı uğurlu olsun.
B M W M altı. Şimdi videonun başında para kazananlar vardı ya arkadaşlar. üç kişi beş yüzer bin dolar. Onlardan biri de Yusuf'tu zaten, şimdi yanında kendisi. Şimdi paraları bu videoda dağıtacağım. Grand Coins'leri hemen atamıyoruz. Biliyorsunuz onlar bir iki gün sürüyor. O yüzden şimdi hemen bankaya gidiyoruz ve videonun başında para kazanan kardeşlerimiz, beş yüzer bin dolar para kazanan kardeşlerimizin parasını şimdi video içerisinde atıyorum. Hatta Yusuf bana I D'leri söyler. Yusuf sen hazırda ol.
Budur abi.
I D'leri bana söyle. Bankaya geldik. <clears throat> Gözünüzün önünde atıyorum ki arkadaşlar sonra attın atmadın mevzusu olmasın diye. Oğlum burası inşaatta mı ne la? Bank transfer. I D'yi söyle ilk I D'yi.
iki yüz otuz sekiz üç yüz otuz dokuz.
Evet. Bu kazanan kim?
Ben abi.
Ha, sensin. beş yüz bin doların hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol abi. Bereket versin.
Diğer I D'yi de söyle.
yüz altmış yedi
Evet.
Hello, anyone here?
eee, beş yüz altmış dokuz.
I have car for sale.
Bu kim?
Tarık Linux.
Bizim Tarık.
The B M W M three.
Evet, Tarık da beş yüz bin dolar kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Sonuncusu.
iki yüz dokuz sekiz yüz elli.
Bu kimdi?
Hamza Hamza diye bir arkadaşımız.
Hamza. Hamza hayırlı olsun beş yüz bin dolar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi kazananların paralarını attım. Ailemize yeni arabayı da aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yarın Grand R P'nin yeni güncellemesi gelecek dostlar. Hani saat kaçta gelir bilmiyorum ama Amerika ile Türkiye saat arasında fark olduğu için, İngiltere ile Türkiye saat arasında fark olduğu için bazen karışabilir ama yarın gelecek büyük ihtimal güncelleme. Yarınki güncellemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.